Oyuna gidiyoruz. Stand-up performansına. Burada iki tane biliyorsunuz durak var. Burası çeyrek geçe vapuru. Şu da yarım karşısı. Bu yarım saatte bir. Burası çeyrek geçede bir kalkıyor. Kalkan kalkana. Ay havaya baksana. Yağmur patlamaz inşallah.
İşte bir sabah uyandığımda Ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Elleri bağlanmış buldum yurdumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış buldum yurdumun her yanı işgal altında. Açacak çiçek, doğacak güneş.
Yol karanlık çıkıyor. Aferin sana ya. Bakar mısın? Marifetli ya. Sokak sanatı İstanbul'da sokak sanatı yani.
Belki dört eder.
Hayır, ne anlattım şimdiye kadar sana? Ne anladın sen?
Oteldeki şeyleri anlatıyorsun işte.
Hangi oteldeki şeylerimi anlatıyorum?
Ne bileyim ne.
<laughs> E şimdi sikim gibi dinlememişsin işte. Şu müziği kapatıyorum dedim. <laughs> Ya müzik arkada fonda çalarken anlatamıyorum ya. Tövbeler olsun ya. Allah Allah. Eli rengi. Tövbeler olsun ya. Ne anlatıyordum, ne anladın? Anlamadın işte.
Bungalov evler.
<laughs> Bungalov evler.
Bıkıdım şu an. Ay.
<laughs> En azından bak bungalov evleri hatırlıyorsun.
Evet.
Peki en azından konu neydi? Bungalov ev miydi yani konu?
Hmm. <laughs> Konuyu bilmiyorum. <laughs> Konu neydi ya?
Konu neydi işte? Sineklik yok. Ben RH pozitifim ya. Bütün sivrisinekler gelir beni yer. Benim böyle bir rahatsızlığım var. Yani sana hiç gelmezler, bana gelirler. Sabaha kadar sikerler o sivrisinekler beni. Dedim yok ben burada kalamam.
Ben diyorum bu kadın niye bu kadar kıl?
Nasıl kız?
<laughs> Sivrisinekler bile yani yardırıyor.
Ha, tabii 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 gelir beni emcikler yani. Dedim ben burada kalamam. Tabii söylediler. Dediler ki Demet Hanım burada kalamıyormuş sahibine. Sahibi dedi ki o zaman buyursunlar bizde kalsınlar. <laughs> Allah'ın istediği bir göz, Allah verdiği iki göz.
Ee,
Ne demek ya buyursunlar.
ee,
Çocuğun ismini de hatırlamıyorum ya. Dedim ki ya çok özür dilerim ama yani ben bu kadar küçük bir mekanda bir de dedim hani şey de yok, sivrisinek zımbırtısı da yok. Ben dedim hakikaten sabaha kadar dedim sivrisinekler sikerler. <laughs> O da içinden demiş ki sivrisineğe gerek yok acaba. <laughs> Ben varım burada abla yani. <laughs> Anladın mı? Ben sikerim yani itinayla falan. Aslında bu da zaten sana yaptığımız komple teoriydi falan diye. Dedim içeriz ne demek yani.
ee.
<laughs> İçmez miyiz yani? İçeriz. Neyse içtik. Şimdi benim her pazar günü evde bir rutinim var. Ben her pazar bir film izlerim. Mutlaka %100 hiç kaçırılmaz film izlerim. Fakat her seferinde işte burada görüyorsun ya hani bağlarım, bağlayamam, denk gelir gelmez, gider gitmez. Her seferinde bu hikayeyi yaşıyorum. Çocukta da aynı hikayeyi yaşıyoruz. Şimdi ben ama çok sahne kıyafetimle oturuyorum. Hani yeni yeni tanışıyoruz ya işte Ata Demirer'i izler miyiz dedim. İzleriz zaten hani izleriz okey. Çocuk bağlayamadı videoyu. Oraya koyuyor olmuyor, buraya koyuyor olmuyor, şuraya koyuyor olmuyor. Bir panik geldi çocuğa, eli ayağı birbirine girdi falan. Neyse klimayı koymuşlar bilmem ne. Gittim otele. Yattım. Ertesi gün oldu. Ertesi akşam yine aynı şey. Bir pijama giymiş Özgür, pijama. Pijama takımı Resmen götünde ağlıyor. Ya bir pijama takımı düşün, üstünde böyle koyu bir lacivert, beyaz, kareli, şuraya kadar çekmişsin. Ya
Bergamalı köylüler gibi.
aynen ya, bir de hani pijama o kadar eski ki. O kadar eski. 40 yıllık bir pijama takımı. Gerizekalı sen tesisin sahibisin. Karşında bir tane işte neyse ne. Yani kadın oturuyor, siktir et yani. Sanatçısını da geç. Bir de kadını evinde misafir ediyorsun. O pijama takımıyla mı çıkılır be yarrak?
Vizyonsuz.
Gerizekalı mısın sen? La o pijama takımını anana gittiğinde götüne geçirebileceği bir pijama takımı. Yani anana gittiğinde geçirirsin o pijama takımını. Anan atamamıştır yani, evlada var pijaması diye saklarlar ya analar hani böyle.
Hı.
40 yıllık pijama takımıyla karşıma çık, benden ne bekliyorsun, ben onu anlamıyorum yani.
Bir şey bekliyor muydu?
Tabii bekliyor tabii çocuk yani. Sonuçta bir hareket bekliyor benden. Benim de hareketim genelde olmadığı için hani farkındaysan çok az olur yani, nadir.
Hı.
Hatta olmuyor yani. Yani en iyisi de gelse olmuyor. Böyle benim bununla ilgili bir çözümleme yaşamam lazım yani. Olmuyor, niye bilmiyorum ama.
Evet.
Çok istiyorum, istiyorum, istiyorum. Tak, olmuyor. Niye acaba ya?
Hı.
Sende de var mı öyle bir şey?
Oluyor.
Çok istiyorsun, istiyorsun ama
Ya o an olmuyor işte bir şey.
o anda istemiyorsun değil mi?
Aman diyorsun şimdi bütün gün çalıştım.
Ha, şimdi ama istiyorsun bir de.
Al başına belayı. Evet.
Hani onu istiyorsun, istiyorsun yanında. Yani yok, bu bence bir şey değil mi lan? Saçma bir şey değil mi yani?
Saçma.